Merhaba, ben Kore Kolmar Güneş Bakımı Araştırmacısı Nam Hee Lee. UVB, cilt yüzeyine etki eden ultraviyole ışınlarıdır. UVA ise cildin derinliklerine nüfuz ederek etki eden ultraviyole ışınları olarak düşünebilirsiniz. Aşırı güneş ışığına maruz kalındığında cilt elastikiyetine zarar verebilir. Bu da cilt yaşlanması veya cilt kanseri gibi zararlı etkilere yol açabilir.
Neden? Dışarı çıkmasam da güneş kremi kullanmayan çok insan var.
Ultraviyole ışınları aslında sadece dışarıda değil, iç mekanlarda da. Camlardan girer ve bulutlu günlerde veya kış aylarında da her zaman mevcut olduğu için güneş kremi sürmek zorunlu olarak görülebilir. SPF, güneşin ultraviyole B ışınları nedeniyle cildin kızarıp yanmasına neden olan ışınları engelleme derecesini ifade eder. SPF derecesi ne kadar yüksekse ultraviyole ışınlarını o kadar fazla engellediği anlamına gelir. Sonraki olarak PA, UK, cildin derinliklerine nüfuz ederek leke, kırışıklık ve koyu yanıklara neden olan UVA ışınlarını engelleme derecesini ifade eder. P artı işaretiyle gösterilir ve artı sayısı arttıkça UVA engelleme gücünün daha yüksek olduğu anlamına gelir. Güneş kreminin en önemli işlevi elbette ki ultraviyole ışınlarını engelleme etkisidir. Bunun ardından kullanım hissinin en önemli şey olduğunu düşünüyorum. Kendinize uygun güneş kremini iyi seçmek de bundan sonra önemlidir. Fiziksel güneş koruyucular doğadan elde edilen minerallerden yapılan yüksek sıcaklıkta taş tozunu ifade eder. Cilt yüzeyinde ince bir tabaka oluşturduğu için biraz rahatsız edici olabilir. Ancak ultraviyole ışınlarını ayna gibi yansıtarak cilde ulaşmasını engeller. Hassas ciltler için uygun olduğu için ve sürdüğünüz anda ultraviyole koruma etkisi sağladığı için hemen dışarı çıkabilirsiniz. Evet, doğru. Koruyucu bir tabaka oluştururken cildi biraz daha aydınlık hale getirip tonik etkisi sağlayan bir bileşendir. Organik güneş koruyucular da çok iyi bileşenlerdir. Ancak inorganik güneş koruyuculardan farklı bir şekilde ultraviyole ışınlarını engellerler. Kara delikler her şeyi emer ya.
Onun gibi ultraviyole ışınlarını emer. Emildiğinde kimyasal bir reaksiyon yoluyla ısı olarak salınarak ultraviyole ışınlarını engeller. Çoğunlukla yağ bileşeni olduğu için uygulaması çok iyi ve nemlendirici bir şekilde sürülmesiyle karakterize edilen bir bileşen olarak görebilirsiniz. Sürdükten sonra yaklaşık 15 dakika geçmesi gerekiyor ki ultraviyole koruma etkisi ortaya çıksın. Bu yüzden dışarı çıkmadan önce sürmeyi unutmamanız iyi olur. Karma güneş koruyucular organik ve inorganik güneş koruyucuların avantajlarını birleştiren bileşenlerdir. Kullanım hissi veya etkinlik açısından özelliklerin en üst düzeye çıkarıldığını düşünebilirsiniz. İyi bileşenleri karıştırarak kullandıkları için biraz pahalı olabilir. Yağlı veya karma ciltler için inorganik güneş kremi öneririm. İnorganik güneş kremi toz bileşen içerdiğinden ciltteki sebum gibi yağları emme özelliğine de biraz sahiptir. Bu nedenle böyle ciltler için inorganik güneş kremi ürünlerini seçmenizi öneririm. Kuru ciltler için ise nemlendirme veya yağ sağlamak gerektiğinden nemli bir şekilde uygulanabilen organik güneş kremi veya hibrit güneş kremi ürünlerini öneririm. Yağlı ve karma ciltler için Fresh Sun Lotion, Urban Shield Sun Cushion, Snow Tone Up Essence Sun ve Derma Calming Sun Stick önerilir. Kuru ciltler için ise Atomy Sun Stick, Absolute Essence Sun ve Atomy Sun Cream ürünleri uygundur. Atomy Güneş Kremi hibrit bir güneş koruyucu üründür. Güneş koruma faktörü 50+, SPF 50+, PA++ 3++ olan bir üründür. Cildinizi aydınlık ve pürüzsüz gösterirken makyajın kalıcılığını da oldukça iyi sağlayan bir ürün olarak görebilirsiniz. Şu anda beyaz ve bej olmak üzere iki renkte sunulmaktadır ve biraz beyazlık hissedenler için beyaz yerine bej rengi öneririm. Makyajın kalıcılığını artırmak için pudra bileşeni içerdiğinden dış mekan kullanımı için de uygun bir üründür. Bu bir esans güneş kremidir. Bu ürün seçici aydınlatma kodu içerdiği için aydınlatma etkisinde de mükemmeldir ve Centella asiatica özü içerdiğinden hassas ciltler için çok iyi bir ürün olarak görebilirsiniz. SPF sayısı 1 olduğunda 15 dakika boyunca UV ışınlarını engellediği söylenir. Bu nedenle SPF 50 gibi ürünler için 12 saat koruma sağladığını düşünebilirsiniz. Ancak güneş kremi cilde uygulandığında yüzeydeki pürüzler nedeniyle eşit şekilde sürülemeyebilir ve telefon veya kıyafetlere bulaşabilir. Güneş ışığı nedeniyle her 2 ila 3 saatte bir düzenli olarak uygulamak en iyisidir.
Doğrudan güneş ışığından kaçınarak serin bir yerde saklamalısınız. Güneş ışığına maruz kalındığında UV koruyucu bileşenler parçalanabilir ve koruma etkisi azalabilir. Bu nedenle mümkün olduğunca gölgede saklamak en önemlisidir. Açılmadan önce 2 ila 3 yıl kadar dayanır. Açıldıktan sonra 1 yıl geçmiş ürünleri atmanız iyi olur. Açıldığında içerik hava ile temas etmiyor mu? Bu durumda oksidasyon süreci nedeniyle UV koruma etkisi azalabilir. Bu yüzden atmanız iyi olur. Ayrıca zaman geçtikçe alerji yapıcı bileşenler ve içerik bozulma riski nedeniyle kaçınmanız iyi olur. Atın.
Yüz yıkamanın kolay olmadığı gerçekten.
Tüm güneş kremi ürünleri suya dayanıklı olduğu için ikinci bir temizlik öneriyoruz. Fresh Song losyonu gibi ürünler tek bir temizlikle de yıkanabilir şekilde geliştirilmiş olsa da yine de kullanıp iyi temizlenmediğini düşünenler için ikinci bir temizlik öneriyoruz.
Duyduğuma göre birkaç gün boyunca çok fazla pudra çıktığı söyleniyor. Influencerlar pudra
Pekala, deneyeceğim. Bu ürün mineral bazlı bir formül olduğu için cilt yüzeyinde ince bir tabaka oluşturarak UV ışınlarını engelleyen bir üründür. Bu nedenle biraz beyazlık oluşabilir ancak bu durumda daha ince bir tabaka halinde yayarak ve hafifçe vurarak uygulayabilirsiniz. Yine de beyazlık hissediyorsanız başka bir güneş kremi ürünü olan Atomy güneş çubuğunu kullanırsanız daha şeffaf bir şekilde uygulanacağı için bu beyazlık etkisi biraz daha az olacaktır. Gözlerde yanma hissedenler mineral bazlı güneş kremlerini tercih etmelidir. Aksine yüzün beyaz kalmasından ve beyazlık etkisinden hoşlanmayanlar kimyasal veya hibrit güneş kremlerini kullanmalıdır. Özel bir durumu olmayanlar için kendilerine en uygun kullanım hissini seçmeleri en iyi seçenek olacaktır. Korea Kolmar'ın güneş koruma teknolojisi Newton her yıl gelişiyor ve bu ürünlerin hepsi etkinlik açısından test edilmiştir. Bu yüzden UV koruma etkisine güvenebilirsiniz. Atomy güneş koruma ürünlerini seven tüketicilerimize teşekkür ederiz.